İçinden salavat getir. Fatiha oku, İhlas oku. Ne dua etmek istiyorsan öyle dua et. Evet. Bedir'deyiz. Medine'ye doğru yolculuğumuz devam ediyor. Cebelül Melaike. Melekler Tepesi'nde, Bedir'de Cenab-ı Allah'ın İslam ordularını 3000 melekle desteklediği tepedeyiz. Şöyle Arabistan'ın başka hiçbir yerinde çölde böyle bir şey yok. İnce kum, toprak yok. Burası bir mucizenin gerçekleştiği yer. Cenab-ı Allah buraya özel incecik bir kumu, özel kumu var. Buraya meleklerin inmiş olduğu tepe olduğu için böyle buranın kumu.
Benzeyen bir şey değil mi?
Yavaş yavaş çıkabilirsiniz de birden çıkmaya çalışırsanız yorar.
Yok, gitmeden şuradan.
Şimdi bir adım atıyorsun, yarım adım geri gidiyor.
Geri kayıyor.
Tabii ince ya. He?
Abi biraz fotoğraf çek.
Aşağı inince çekelim. Şöyle. Melekler Tepesi'ndeyiz. Biraz önce Bedir şehitliğini ziyaret ettik. Rabbim ziyaretimizi kabul eylesin inşallah. Şimdi de şöyle Melekler Tepesi'ndeyiz. Yukarıya doğru çıkıyoruz. Kendisine has, çok özel böyle ince bir kumu var. Arabistan işte buralar çöl. Dağlık taşlık arazi. Etrafında bakın karşıda kayalık yerler var. Toprağı değişik yerler var. Sadece buraya has. Şöyle göstereyim. Başka hiçbir yerde bu şekilde yok. Biraz şeye benziyor. Deniz kumuna benziyor ama tam olarak şey de değil. Deniz kumu gibi de değil. Değişik. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Meleklerin gökten İslam ordularını desteklemek için indikleri tepeye çıkmaya çalışıyoruz. Tabi bir adım atıyoruz, yarım adım geri gidiyor. Sabretmek, yavaş yavaş çıkmak lazım. Telefonu kapatayım. Biraz uğraşayım inşallah. Dua ederek, salavat getirerek çıkalım.